Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte Amber'le bir savaş yapacağız. Hemen etkinliğimizi seçiyoruz. Büyük oyun yapalım arkadaşlar. Hatta Doug seçelim. Doug var mıydı? Yok, almamışım. Hemen şuradan elmasımı alalım. Aa. Neden Doug seçtim arkadaşlar? Belki büyük oluruz. Onlar bana dalar. Canım çok az kaldı. Bir tane vurduklarında ölürüm. Ben de şeyime basarım. Bakın mesela benim planımı düşünmüş. Süperimi bastığında canınız fulleniyor ya arkadaşlar. Onun için işte dedim. Evet arkadaşlar, şu anda şurada Kaka Spike da var arkadaşlar. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Canım çok azaldı. Arkadaşlar basıyorlar oradan. Bence bizimkiler rahatça alır. Belki ama. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet, öbürkü savaşı kimle yapacağımı yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, şurada da Kaka Spike'ımız var arkadaşlar. Evet, şimdi yanacağız arkadaşlar çünkü Dog süperini doldurdu. Yani büyük ihtimalle yenileceğiz. Neden bakın. Oy, Dog süperini boşa kullanmış arkadaşlar. Şansa bakın. Evet, şanslı olduğumu düşünüyorsanız yorumlara şanslı yazın. Ve öbürkü oyunu hangi savaşçıyla yapacağımızı da belirtin. Bir tane de efsane star hediyesi açalım arkadaşlar. Yine bir şey gelmedi. Evet, öbürkü videoda görüşürüz. Bay bay.